Hadi. Enerji, sweat.
Bir takım daha aynı binaya indi. Aynı binaya indi.
Tepeye çık, tepeye çık. İki tane mavi var, onları alıp kaç.
Ready, set, go! I've got an Evo shield here. It's cool. Level, let's go this way.
Şuraya kaçıyorum.
Aşağı iniyorum gel.
Bir dakika, şuraya bir bakacağım.
Adam var aşağıda, aşağıda, aşağıda.
Tamam, ben buraya bakıyorum.
Buraya çıktı, buraya çıktı.
Bizim buraya.
Silahım yok, silahım yok, silahım yok.
Benim iyi silah durumu.
Mozam var yani. Bir de thirty thirty buldum. Abi. Adam çok ayrı bizden Erdem.
Eyes on the new kill leader.
Neredesin?
Buradayım da sakin yani, gelemezler.
Right here.
Okey, geldim. Arayayım var şu an. En azından sıkarım.
Fire, friend.
Yardım.
Geldim.
Biri down.
Down. Reloading. Down.
Tam bire ikiye bir, iki ve bir. Güzel termite. Tam self res var birinin.
Down another.
Reloading.
Köşede.
Contact with hostile. Reloading.
I'm out of here.
Just spotted someone out there.
Yes yes.
Aa kasıyor, oyun kasıyor. Oyun kasıyor.
Setting up a zip line.
Oyun kasmasa vurdum onu ya.
Evo shield here. Level two.
Şurada o da.
Contact.
Bir tane daha adam kırdım.
Star.
Bir tanesi bayağı iyi.
Down.
Fire, friends. Enemy taken down.
Okay, nice.
Reloading.
Hop.
Took out an enemy.
One guy is fifty H P. Octane is fifty H P.
Nerede marklı?
Right side, right side. Aa. En sağ geçtiler. Direkt sağ.
Zero hits.
Recharging shields.
Sıkıştım. Bekle. Sizde değilim şu an, geliyorum ama.
They are here, they are here. Ne kadar doğru şu an yaptığımız bilmiyorum ama.
They spotted me. I'm taking shots.
Çok doğru değil. Bizim çocuk hatta bayağı yanlış.
Come back, come back. Uh, wait, wait, come back. İkisi burada, ikisi burada.
Octane yine elli can. Octane'i aldı.
Another enemy down.
Basıyorum ben.
Reloading.
Ben jump pad attım, basıyorum.
Giving my shields a hostile close.
Reloading.
Önden çıktı galiba, önden çıktı galiba.
Look out, grenade.
Bitiriyordum az kalsın.
Aldım.
Reloading. We just eliminated the whole giving my shields a recharge.
E, diğeri nerede? Ha, o squad'dan. Öldüm öldüm. Öldüm öldüm. Ölmedim. Tamam.
Nasıl öldü lan bu?
O şey ultiyi ölüyordum Bangalore. Bu teams mi diyor?
Evet.
Aha.
Sağda sağda.
Down down. Erdem down.
Öbürü de çok low.
Friends.
Onlar sıfır kaçmamı. Yok yani.
Take jump pad. Right right.
Seat.
Oh, don't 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 don't. Let me rest, let me rest. Come come come.
Let's go here. Recharging shield. Can't believe I'm standing still. You're lucky I like you.
Sağdan gideceğiz herhalde.
Oğlum ekranım niye sarsılıyor benim? Alandayız diye mi?
It's zipline time.
Evet. İğrenç bir olay.
Ha, ben yeni öğrendim onu.
Tepeye takım indi.
Enemy over there.
Hangi tepeye?
Şunun içine girmeniz lazım. Evin içine girmeniz lazım. Bana bakıyorlar. Benim zipi attığım yere evin içinde de adam var. Girme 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 girme.
Getting health back.
Öldük galiba. Ben jump pad attım boşuna yanlışlıkla. Yukarı çıkacağız sanıp.
Yaşıyoruz ama neden veya nasıl?
Let's just run. Let's just run. Run run. There is a squad inside too.
Inside outside everywhere.
Adam var.
Nereye koşuyorsunuz abi?
Adam var. Bilmiyorum. Adam var ama. Çok squad var.
Reloading. Enemy down.
Ne oluyor oğlum?
Geçmiş olsun abi. Tepede kaldım.
Adam ar arkamda, tepemde amına.
Ben ben safe'im.
Az siktir yapamadım. Ha?
This won't hurt. Hold on.
Giving my shields a recharge.
Octane var burada. Buna sıkamam, mermim yok kötü. Aha. He's one H P, he's one H P.
Reloading. We just
Yardım.
Uh, I'm coming.
fire, friends.
Dead.
Reloading.
It's shit dedi.
Squad down. Now we can loot them.
Herif bayağı iyiydi.
I'm here. Check out mi amigo.
Oğlum inanılmaz iyiydi herif.
Repairing.
Gördün mü bana ne yaptığını?
Healing up.
Hayır hayır görmedim.
Eyes are open though.
Daha shield'ına bak. Adam mavi shield'ı, öyle düşün.
Yeterince iyi olsaydı öldürürdü. Yani o yüzden sniper ammo'su niye kimsede yok?
Lucky us, we are already inside the ring.
Mira, someone's out there. They're far. I heard them. I know.
forty-four. Uh, I hit him forty-four.
Ready to fly on a zip line.
Purple.
I am.
Care package. Sweet.
They're going left side. Hep vururum, şimdi vuramadım.
Neredeyse cracked oğlum.
Evet. Daha burada.
Enemy spotted. Way out there, like Malaka.
Blood low.
Making contact with enemy.
They spotted me. I'm taking shots.
The enemies are shooting at me.
Look out. Grenade.
Using grapple.
Oo. Savunmamız lazım şu an.
Savunuyoruz.
They're shooting at me. We're already in the ring. Charging shields.
Level, level.
Gitti.
I am down.
Oğlum.
Gitti.
Reloading.
Yani Wraith'imizin yiyeceği damage'ı sikeyim.
Gitti.
Charging shields. Come on, come on.
Reloading.
I need some help over here.
Setting a portal.
Beni savunsana portal gelene kadar. Ha geldi direkt geldi.
One second, we got this.
Getting health back.
Ben uyanıp portal'a girmem yok mu?
Using my Phoenix kit.
Ben... Uh. Şurada açım var bunlara.
Target spotted.
Charging my shields.
Reloading.
Buradan sol takıma açım var.
Giving my shields a recharge.
Kaçtı onlar. Tamam, kaçtılar.
Ben sağ takıma bakıyorum abi. Şuraya bakıyorum.
Bekliyorum burayı ben ya. Burada, burada bayağı iyi.
Amigos, let's go here.
High ground'umuz var herkese.
Ignore that last part.
Diyorum sana ya. Şurada. Çok acayip bir yere bıraktım.
Okey. Okey, tamam. Tamam tamam.
Görmen lazım, alamayabilirsin. Umut. <laughs>
Nerede? Hah. Yeah.
Let's go this way.
Geldim genç geldim.
Optics here. Close range.
Rápido, rápido.
Umut.
Getting
Geldim.
Down.
Bir şey göremiyorum.
Ben bizim herife bayağı bullet sıktım. Birini bitirdim.
Kill us. There's another squad.
Arc Star.
Giving my shields a recharge.
Bir squad var aynen. Bloodhound.
R push bir tanesini yolladım.
Reloading.
Bir daha yolladım. İki tane yolladım.
Bir tane var.
Recharging shield.
Hala red push.
Mor eksi yetmiş.
O.
Yes baby. Şuna bak.
Erdem U A says.
Yazık be. Adamın yedi K P'si var.
G G from console.
Benim dört.
Penta underscore deluxe says. G G man winking and laughing smiley.
<sighs> Caps.
Tbulabu underscore T T V says. G G S dude.